Evet, yine gecelerin adamı Zalım iş başında. Geceleri aktif, çok aktif bir şekilde Zalım Reis. Böyle havlayıp şey yapıyor. Azap nerede? Azap galiba yukarıda bir yerde gidip yatıyor. Bak Azap abin sana burayı bırakmış, gördün mü? Zalım Reis. Sen orada yat diye abin sana bırakmış orayı. Zalo Reis. İşi öyle eşek. Sana tasma takacağız. Sonra Azap'ın tırnağı kopmuş. Nasıl yapacağız? Takmamız lazım. Kış geliyor. Boyuna bak. Sana tasma da bulamayız lan biz. He? Sana biz tasma da bulamayız. Eşşoğlu eşek Zalo. Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Tüh. Tüh. Gel Azap. Azap gel oğlum. Kim Zalo? Kim o? Aferin Azap'a, gel. Sen herhalde yer buldun kendine oğlum. Gidip orada yatıyorsun. Gel bakayım böyle. Videolarda görünüyor bazen. Ee, sor, sorulduğu da oluyor. Azap'ın sırtına şuraya ne oldu diye. Ee, dur bakayım Azap. Bakın şurası. Şurada bir şey var, böyle bir iz var. Burada benim biraz canımı sıkıyor ama ufak bir şey yani, öyle çok sadece görüntü anlamında. Azap'a şey yaparken e, iğne yaptım. Galiba iç parazit iğnesiydi. Orada oradaki tüyleri döktü. E, daha da oradan tüy çıkmıyor yani, orası bu şekilde görünüyor. Şöyle bir orada şey var. Bakın şöyle. Deri var burada. Oh, en sevdiği Azap'ın. Kaçayım mı? Sonra ellerimizi yıkarken ellerimiz donuyor lan. Buz gibi sular donmaz inşallah. Sular dondu mu sıkıntı yaşıyoruz. Oh, Azap'ın en sevdiği, bakın arkadaşlar. Ah. Ben biraz kaşıyım seni. <laughs> Ne oldu lan? Senin, oğlum sen buradan havlıyorsun, oradan senin sesin yankılanıyor. Sen de zannediyorsun ki orada da köpek var. Yoksa farkında mısın her şeyin? Evet Azap gel. Azap'ın en sevdiği bu. Kaşımaya bayılıyor. Daha gel, sen de kaşıyım mı lan? Ya bakayım sen. Oh. Oh Zalo. Oh Zalo Reis. Zalo Reis. Kaşıyalım Zalo Reis'i.
Sizin şeyiniz var. Dur bakalım. Fırçanız var burada. Evet. Oo, Zalo Reis. Nasıl şimdi sırtın kaşınıyordur senin? Ben kaşıdıkça kaşınıyordur. Zalo Reis bayıldı. <laughs> Bayıldı Zalo Reis. Ah. Tik mi yaptı acaba? Yoksa bir şey mi kaçtı ağzımıza? Zalo, beğendin mi bunu? Agazap abin de oturmuş orada kaşıyım diye. Gerçi kışın çok tımarlamamak lazım. Kışın bu tüyler koruyor. Bakın. Bunların çıkması iyi değil aslında. Zalo Reis. Musto. Ne yapıyorsun? Dışarı mı bakıyorsun? Ne var ne yok diye bakıyorsun ha? Seni kaparlar ama Musto Reis. Musto Reis. <laughs> Bu da Musto Reis. Bizim evde geliyor, benimle yatıyor. Bir bakıyorsunuz ellerinizi bakın tırmalıyor. Mahvetti ellerimi. Bu Musto Reis. Mus-, Musto Musto. İsmi de Musto. Musto. Dumanı biraz açalım arkadaşlar. Şimdi vurgun soruluyor. Vurgunu gönderdik. Gel. Kapıyı da kapatalım. Hop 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 Zao. Mustafa'ya dokunmayın. Vurgunu gönderdik arkadaşlar. Ee, biraz daha uzun süre kalacaktı.
Ee, Vurgun'u komutanımızla e, konuştuk, gönderdik. Bir sorun yok yani, öyle bir problem yok. Burada dediğim gibi yani köpekler oynuyorlar. Ara sıra bir kargaşa çıkıyor, bir hengame çıkıyor. Ondan sonra da e, yorumlar biraz şey oluyor. E, ben de bundan sonra yani çok böyle köpek zaten şimdiye kadar getirmedim. Duman'a biraz yemek verelim. İçeride yedi ama gene acıkmış. Tamam Duman, Duman vereceğim. Bekle, bekle kızım. Bekle fıstığım. E, Vurgun'u o yüzden gönderdik arkadaşlar. Vurgun Reis gitti. Vurgun çok güzel bir köpekti. E, Vurgun'u Trabzon'dan bir izleyicimiz sahiplenmek istedi. Komutan da yer problemi olduğu için kendi aralarında konuştular. E, belli bir ücret karşılığında komutan Vurgun'u sahiplendirdi. Trabzon'daki izleyicimiz de Vurgun'u götürecek dişi bir köpeği var. Onunla eşleştirecek. Hayırlısı olsun inşallah. E, güzel olur. Sizi benim bağlamam lazım ama Azat'ı bağladım yeter. Azat açık oldu mu daha çok sorun oluyor. Beğendin mi babuşkom tımarını? Sırtını kaşımayı, boynunu kaşımayı. Ulan seni var ya ısıracağım. Azap Paşa, ulan ısıracağım seni Azap Paşa. Çok seviyorsun zaten bu. Azap'ın sırtındaki bu iz bundan dolayı arkadaşlar. O iğneyi vurdum, neyse o iğne ben mi vuramadım, başka bir şey mi oldu bilmiyorum. Oradaki tüyü, o bölgedeki tüyü döktü. Daha da çıkmıyor. Oraya böyle birkaç tane krem mrem aldım, sürdüm. Çıkmıyor. Sadece görüntü olarak biraz kötü bir görüntü var. Zalim Reis'e bakın. Ulan Zalim Reis senden var ya iyi kürk çıkar ha. <laughs> İlk Zalim Reis. Kim sen gelsin. Şerefsiz. Babuşkom benim. Şerefsiz babuşkom benim. Gel reisim benim. Sana tasma takmamız lazım. Böyle olmaz. Bir yere gidersiniz. Bir şey olur. Artık ufak tefek yaralanmaları göz önüne alacağız. Tasma takmamız lazım oğlum sana. Kim o? Çavuş. Azap tamam. Sakin. Sakın dün akşamki gibi bu akşam da olay yapmayın. Tamam paşam. Dün köpeği neredeyse götürüyordunuz. Tamam Calo Reis. Duman acıkmış. Dumanın yemeklerini verelim. Monsuz çıktım dışarıya. Üşüdüm. Zeyn Hanım. Hoş. Kızım. Yat orada. Şöyle bir akşam videosu yapalım dedik. Ee, Vurgun'u soruluyor. Neden gönderdiğim? Gönderme sebebim bu. Yani ee, İşte burada köpeklerimiz şimdi hepsi bir arada oldukları için belli bir takım o, takım oluştu. Kedi öyle bakma. Bak. Hain hain kediye bakıyorsun. Sağ ol reis. O yüzden ister istemez Vurgun biraz burada ezilebilirdi. Ee, o yüzden vurgunu gönderdik arkadaşlar. Sebep bu. Duman Hanım'a şöyle bir marşafa tavuk ve makarna ile arpa unu karışımı yapmıştım. Bak bak bak. Kediyi rahat bırak. Kediyi rahat bırak. Kaç lan. Oğlum. Ya bu kedi de manyak ha. Milletin içinde ne geziyorsun sen burada? Musto. Salo yapma öyle şeyler. Akıllı ol oğlum, yapma. Bak kedi şimdi oradan çıkamayacak ha. Musto kaçtı herhalde. Ulan Musto. Mermiye kafa atıyorum burada milletin. Köpeklerin arasında geziyorsun. Duman. Tamam vereceğim kızım, bekle. Bekle kızım, tamam. Bak Musto gel. Musto gel gidelim. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel Musto hadi. Gel gidelim. Sen ne işin var ya? Sen kaplan mısın? Kar kaplanı mısın? He? Kurt musun sen? Ne geziyorsun buralarda? Musto gel. Ben Musto'yu alayım içeri gideyim. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.